Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brain Test oynayacağız. Evet arkadaşlar, Brain Test'i açtım. Arkadaşlar biz yeni yeni oyunlar da yükleyeceğim bu arada. Ben bu oyunlar eski oyunlarım. Geçen videomda da görürsünüz. Bakarsanız görürsünüz. Arkadaşlar ben bir sürü bölüm var. Ama ben bir sürü bölümü geçtim. Ama size birazcık üstünden geçmek istiyorum. Yani sadece oyunu göstereceğim. Yani oynamayı planlamıyorum. Arkadaşlar şu an bu gördüğünüz Seray Spor'da yazıyor. Merhaba diyor mesela. Arkadaşlar Seray'ın spor koçu olmaya ve onu hayalindeki şekle sokmaya hazır mısınız diyor. Bak mesela arkadaşlar birinci bölümden başlayalım. Arkadaşlar diyor ki Seray kalorileri yakmanın kolay bir yolunu arıyor. Bir dakika arkadaşlar, birden başlayalım. Size de kolaylık olsun. Bari oynayamıyorsanız ben size öğretirim. Evet. Şimdi diyor ki Seray'ın canı biraz cips istiyor ama cipse ulaşamıyor. Böyle yapacak o zaman arkadaşlar. Aldı arkadaşlar cipsini. Seni Seray. Seray'dan birkaç bölüm falan hızlı hızlı gidelim arkadaşlar. Arkadaşlar Seray'ı biraz koşturmak için cips sevgisini kullan diyor. Evet arkadaşlar, birazcık Seray'ı zayıflattık. Sonunda biraz sporun tadına baktı ama bu daha sadece başlangıç yazıyor. Şimdi asansörü kullanmasına izin vermemeliyiz. Bunu yapmak için de ben bunun hilesini biliyorum arkadaşlar. Şunu takacaksınız. Seray artık merdivenleri yürümen lazım. Bu koçu bu arada. Ay dedesi pardon, ne koçu? Dedesi bu arada. Arkadaşlar bu bölümde şöyle. Yani ben size hızlı hızlı geçiyorum ki arkadaşlar siz de belki oyunu oynayamazsınız diye. Ben bu oyunda biraz ustalaştım yani. Ne yazıyor bakalım bunun açıklaması. Hadi kızım yapabilirsin. Sadece 57 tanecik kaldı. <laughs> Bu kadar egzersizden sonra ayakları korkunç durumda. Ona yardım et. Arkadaşlar böyle yapacaksınız. Oh, ben bile rahatladım onun ayakları şey olunca. Şarkısı da çok tatlı değil mi? Diyor ki ah ayaklarıma kara sular yapıştı. Şimdi arkadaşlar diyor ki Seray kalori yakmanın kolay bir yolunu arıyor. Arkadaşlar bir kere Seray'ın kalorilerini çakmakla yakamayız. Bu yüzden kalorileri yakacağız. Evet. Arkadaşlar şu an Seray egzersiz yapmaya başlamak istiyor ama nereden başlayacağımı bilmiyorum. Arkadaşlar burada hiçbir bize işimize yarayan çok az malzeme var. Bunu sadece söyleyebilirim. Arkadaşlar telefonunu veriyoruz Seray'a ve ayrıca kimliğini doğruca spora.
Hadi spor salonuna gidelim. Şimdi diyor ki hadi bakalım koşu bandına başlayalım. Arkadaşlar şimdi oyunda bak, oyunda benim ilk oynadığımda yaptığım yanlış bu. Hızlandırınca uçuyor. Çünkü ayakkabı bağcıklarını bağlamıyorsunuz. Bakın böyle bağcıklarını bağlasanız. Ay pardon arkadaşlar, hızlı bastım. Bakın arkadaşlar ilk başta buna basacaksınız. O biraz gülünce değiştireceksiniz. Böylelikle kilo vermiş olacak Seray. Evet arkadaşlar şimdi pilates vücudunu pilates ile esnetmesi gerekiyor. Arkadaşlar evet, pilatesle esnettik vücudunu. Ben bunları bugün de çözdüm. Yani başka birisinin telefonundan. O yüzden biliyorum yani. Şimdi diyor ki Seray'a mutfak kaldı diyeceklerden kurtulmasına yardım et. Bu çok komik bir şeydi arkadaşlar. Bugün arkadaşımla çözdüm. Arkadaşım şaşırdı resmen. Nasıl olur dedi. Arkadaşlar hepsi gitti ama neden artı vermedi? Seray sende bir şey var mı? Ay Seray. İşte buna çok güldük bugün arkadaşımla. Çünkü Seray kolunun altında cips saklıyor. Şimdi diyor ki biraz açık havaya giderse harika olacak. Arkadaşlar açık hava diyor. Böyle yapınca daha hızlı kaldırıyor. Çünkü yer çekimini azaltıyoruz. Şimdi arkadaşlar bak bu da çok komik. Köpek kovalıyor. Bugün de beni kovalamıştı köpek. Arkadaşlar kapıyı açamadım. Köpeği alamadım dışarıya. Bir dakika arkadaşlar. Neden yapamıyorum ya? Arkadaşlar ben isterseniz bir dakika arkadaşlar. Neden köpek kovalamıyor sırayı? Arkadaşlar ben şey yapmayı planlıyorum. Ben yapayım bölümü. Sonra size döneyim. Arkadaşlar şunu öğrendim bu bölümde. Köpeği açmamız için köpeğe taş atacağız bahçesine. Ben taş attım geldi. Şimdi diyor ki kısaca Eray o kızları görüyor. Çünkü onlar çok formdalar ve kıskanıyor onları. Nasıl onları formdan düşürebiliriz? Şöyle bir kolaylığı var arkadaşlar.
Herkes bankanın akıllısını, boss'un efendisini seviyor.
Evet arkadaşlar şimdi Seray gülüyor. <laughs> Günlerini gördüler. <laughs>
Teknolojisiyle
Seray'ın spor hocasının rehberliğine uyması gerek arkadaşlar. Yukarısı diyorsa eller, aşağısı diyorsa ayaklar. Yukarısı, aşağısı.
gerçek bir
Arkadaşlar ben videoyu durduracağım birazdan. Evet arkadaşlar, videomuza geri döndük. Seray çok uzun sürdüğü için ben de videoyu şey yaptım. Bu arada güzel iş başardın, aferin çekirge demiş spor hocası Seray'a. Şimdi Seray'ın biraz daha cesarete ihtiyacı var diyor. Şimdi arkadaşlar buna bir sürü beğeni vermemiz lazım. Şimdi Seray arkadaşlar özgüvenli olacak, cesaretli olacak arkadaşlar. Ne diyecek? Bakın, Allah'ım ünlü oldum artık. İstediğim zaman sosyal medyaya gidip takipçilerimi alabilirim diyor Seray. Şimdi Seray'ın dengesini korumamız lazım arkadaşlar. Ya yanlış yaptım arkadaşlar.
Süpermarketten düğüne, binlerce markanın
Birazdan duracak arkadaşlar dümdüz. Bir türlü dengede duramıyor bu Seray. Ha, durdu arkadaşlar. Ama bayağı zayıfladı farkındaysanız arkadaşlar. Ay bu kadar da fazla artık ama. Şimdi gidip kendime bir dondurma alacağım, o olsun. Ama dedesi buna asla izin vermez. Dedesi hemen sebzeyi koyuyor dondurmasının içine. Seray da iyi bu ne diyor. Şimdi diyor ki uyumadan önce yapması gereken egzersizler var. Yapmıyor bakın arkadaşlar, yapmıyor Seray. Biz de Seray'ı gösteririz. Tekrar açacağım Seray. Kurtuluşun yok. Oo, ampul çıkardı. Bizde ampul yok mu acaba? Evet tabii ki de var.
Plak noktaları. Meridon Sütü sadece ekranlarda.
Böyle yaparsın. Üf tamam kalkıyorum, çok sinir bozucu hayalesin diyor bana. Şimdiki Seray halindeki forma çok yakın. Şimdi biraz kas yapması gerek. Arkadaşlar yorulunca indireceksiniz. Evet arkadaşlar, Seray çok güzel bir kadın oldu. Ve son şeyimize geçiyoruz. Bölümümüze. Artık bu güçle gidip lisedeki zorba Zeliha'dan intikamımı alabilirim diyor. Şimdi Seray gerçekten çok çalıştı ve sağlıklı bir yaşam tarzı kurdu. Artık ödül zamanı. Evet arkadaşlar, önce sütü döküyoruz.
Herkes bir dakika bakabilir mi? Bir dakika sessiz.
Al Seraycığım, bunu sen hak ettin. Evet arkadaşlar, Seray'a çok güzel bir içecek yaptık. Görüşürüz Seray. Diyor ki bunu süper lezzetli, her şey için teşekkür ederim sevgili Hayalet Seray. Ben bir hayalet değil, sadece ben söylüyorum bunu. Ben bir hayalet değil, sadece senin iradenin sesiyim. Kendine bir inan. Herkes hayalindeki forma kavuşabilir. Aa, çok anlamlı sözler, bunları hemen takipçilerimle paylaşıyorum. Hala aklı takipçilerinden. Evet arkadaşlar, videomu beğendiyseniz Brain Test'ten başka bir bölümü daha atacağım. Umarım beğenmişsiniz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.